Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Frodo. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle oyunumuza yeni gelen kasamızı inceleyeceğiz. Kasamızın adı Gölge Yaratığı Kasası. Yani bilmiyorum arkadaşlar. İlk görüş olarak yani bu tarz kıyafetleri genelde sevmiyorum. Yani ger- gerçekçiliği bozduğu için, ama güzel de yapmışlar yani. Yani çıkarsa çok sevinir miyim? Sevinmem. Çünkü gerçekçiliği bozduğu için fazla sevmiyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Baksanıza adamın kafasının üstünde havada uçan bir kristal falan var. Yani neyse. Direkt kasamıza geçelim arkadaşlar. Videosu falan yok galiba. Aynen. <clears throat> Şimdi her zaman yaptığımız gibi elindeki bütün her şeyi bırakalım arkadaşlar. Teker teker göstereceğim size hepsini. Emoji bırakılmıyor, doğru. Bakalım şöyle. Başlayalım şuradan. İlk önce bu yakınlaştırılıyor mu? Neymiş bu arkadaşlar? Tayf çatlağı vektör. Vektör silahını çok kullanıyorum arkadaşlar. Bu çıkarsa yani bayağı, yani bu kasadan çıkarsa buna sevinirim. Şimdi diğerlerine de teker teker bakacağız. Söyleyeceğim zaten arkadaşlar ne düşündüğümü. Ne diyor? Tayf çatlağı vektör. Yani ismi niye öyle olmuş onu anlamadım da vektör güzel yani. Bu vektörü daimi kullanırım yani. Mor. Mor rengi zaten seviyorum. Böyle giderli bir şeyler yapmışlar yani. Duman falan çıkıyor üzerinden. Şöyle. Tamam, vektörümüz güzel arkadaşlar. Bunlar ne? Bak bunları ilk defa görüyorum ha. Ne bu? Vallahi arkadaşlar bilen varsa söylesin yani bana yorumlarda. Öldürme efekti falan mı bu? Oo, öldürme şeyi.
Söyle söyle söyle. Bir daha.
Lan bu kadar mı cahilsiniz be?
Bravo.
O kadar, o kadar.
Bak bunları yeni görüyorum. İlk defa görüyorum. Bu da sandığı herhalde. Vektör harbi güzelmiş arkadaşlar. Bunları gördükten sonra bu çıkarsa sevinirim ama yükseltmek gerekiyor galiba, değil mi? Temel. Aynen, maksimum. Bize çıkarsa bu çıkacak. Ben de zannettim ki bu çıkacak.
Bak şimdi üzüldüm. Yükseltene kadar. Oho. Şöyle öldürme şeyin e, ne deniyordu buna arkadaşlar bilmiyorum da güzel yani. Gerçekten güzel. Neyse. Gözümüz kaldı bunda. Şöyle buna geçelim. Unutulmuş kafa. Şunu bir bırakalım elimizden. Şu unutulmuş kafaya. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu kafanın üzerinde şu elmaslar mıdır, kristaller midir? Olmasa daha güzel olurmuş yani. Saçma olmuş onlar. Değil mi? Bana öyle geldi. Çok şey olmuş. Harbiden unutulmuş yani. Bunu yapmayı unutmuşlar. Kafayı bildiğiniz yapmayı unutmuşlar. Geçelim arkadaşlar bundan buna. Unutulmuş kıyafet. Şunu kadın karakter mi yapalım, erkek mi yapalım? Kadın karakterde dursun. Unutulmuş kıyafet yakınlaştırılmıyor mu ya? Yakınlaştırılmıyor galiba. Aynen. Yani arkadaşlar gerçekçiliği bozduğu için bu tarz kıyafetleri sevmiyorum. Dediğim gibi. Tamam, rengi güzel. İnce bir kıyafet. Okey. Ama gerçekçiliği bozuyor. Ben gerçekçilikten yanayım her zaman. Oyun bir oyuna başlayacağım zaman <clears throat> ilk önce gerçekçi mi diye bakıyorum arkadaşlar. Gerçekçi değilse oynamıyorum bile yani başlamıyorum bile. Geçelim buna. Ne bu? Unutulmuş sırt çantası seviye bir. Ee, sırt çantası da arkadaşlar bu kafa gibi yapmayı unutmuşlar yani. Beğenmedim sırt çantasının birinci seviyesini. İkinci seviyesine bakalım. İkinci seviyesi yani yine beğenmedim. Ben kalbimden ne geçiyorsa onu söylüyorum arkadaşlar. Üçe bakalım. Üçü de beğenmedim. <clears throat> Bu kasadaki çantaları beğenmedim arkadaşlar. Yalan yok. Yani bu kadar cafcaflı bir kasaya daha güzel bir çanta koyabilirlermiş. Bırakalım bunu. Buna geçelim. Unutulmuş kask bir. Bak kask güzel. Evet, kaskı beğen kaskı beğendim. Seviye bir. Seviye bir kaskım yoktu galiba bu hesapta. Seviye bir kask çıkarsa sevinirim. Güzelmiş. İkincisine bakalım. İkincisi de güzel. Gerçekten güzel yani. Neye benziyor? Bir şeye benziyor da şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. Heh, Sonic. Sonic'in kafasına benziyor arkadaşlar. Sonic'i bilirsiniz. Hızlı koşan bir tane mavi bir tane şey vardı. Şu an tam anlatamıyorum ama. Üçüncü seviyesi de güzel bu arada.
Ön tarafını tam beğenmedim de ön tarafını birazcık daha iyi yapabilirlermiş ama güzel ya. Yapmışlar yani. Becerebilmişler kaskları. Çantayı da keşke güzel bir şey yapabilselerdi. Baksanız arkadaşlar. Çanta daha güzel olabilirdi yani. Değil mi? Bence siz de benim düşündüğüm gibi düşüneceksiniz gibime geliyor. Kaskı da çıkaralım. Çok güzel kask bu arada. Şöyle. Beni kim çağırdı emojisi. Kardeşim seni şu an ben çağırdım. Hoş geldin kardeşim. Bir daha çağırıyorum seni. Böyle şekilli şukullu geliyorsun kardeşim. Hayırdır, bir sıkıntın var. Havada falan uçuyorsun böyle. Yani emoji güzel. Emojiye kötü diyemem. Genelde emoji dedikleri dans çıkıyordu da bu gerçekten emoji yani. Geçelim Tayf çatlı S altı yüz seksen altı. S altı yüz seksen altı sevdiğim bir silahtır arkadaşlar. Ve güzel de yapmışlar yani desenini. Desenini beğendim. Çıkarsa sevinirim. Şuna bakalım. M yedi yüz altmış iki. M yedi yüz altmış iki sevdiğim bir silahtır ama New State'te çok fazla kullanmadım silah. Genelde vektör kullanıyorum arkadaşlar. Bilirsiniz zaten. Ama desen güzel yani. Desene kötü diyemem. Geçelim Groza'ya. Bayağı silah deseni vermişler bu arada. Groza'mız da güzel, yine mor desenli. Üzerine mor siyah. Karalamışlar yani. Tamam. Bu ne? M on altı. M on altı fazla kullandığımız bir silah değil arkadaşlar. Ama yani güzel. Kötü de diyemem. Hepsine zaten aynı deseni uygulamışlar. Bütün silahlara. Şöyle bir aracımız var. Tayf çatlı Volta. Bu aracın deseni bende var mıydı bilmiyorum. Büyük ihtimalle yoktur. Bu ne? Şöyle yakından bakıyoruz herhalde. Kapıları kapatalım. Şöyle. Yani desen güzel. Ben de aracın deseni yoksa yoksa ama yoksa çıkarsa sevinirim. Varsa çok da güzel bir desen değil yani arkadaşlar. Şöyle paraşüt. Paraşüt, paraşütlere zaten gram önem vermiyorum arkadaşlar. Çıksa da çıkmasa da önemsiz yani bence. Şu elimizdeki silahı bir bırakalım. Neymiş bu? Julie'nin yağmurluk kabanı. Bakın arkadaşlar, ben bu tarz kıyafetleri seviyorum yani. Gerçekçi.
Baksanıza bununla şunun gerçekçiliği aynı mı? Bu bir oyun, nasıl diyeyim ya? Ee, bir filmden alınmış gibi. Fantastik bir filmden alınmış gibi. Uzaylı şeyi gibi arkadaşlar. Kıyafeti gibi. Şunu hele ikisini beraber giydiğinde tam bir uzaylı yani bu. Artık gerçekçilik diye bir şey kalmamış. Demek istediğimi anlamışsınızdır zaten. Çıkaralım bunları. Gelelim. Yani bir de destansı yani. Çıksa sevinirim. Yalan yok. Beğendim. Buna bakalım. Julie'nin pantolonu. Aa, bunlar setmiş galiba. Tamam. Pantolonuyla kaban uymuyor ama. Eldivenleri giy. Julie'nin botunu giy. Yani seti uymamış ama kaban güzel. Zaten diğerlerinin niye destansı olmadığı belli. Kaban hariç diğerlerini beğenmedim. Unutulmuş bandana. Sevmediğim bir şey. Unutulmuş maske. Sevmiyorum arkadaşlar. Unutulmuş üst. Hemen çıkar şunu, hemen çıkar. Unutulmuş pantolon çıkar. Bu ne? Unutulmuş ayakkabılar. Kardeşim bunlar nasıl isimler ya? Ayakkabılar. Ayakkabı çıkarsa üzülmem. Bak. İnfazcı sırt çantası. Yani arkadaşlar bilmiyorum ama yukarıdaki e, şeyin çantasından daha güzel. Bu çantadan daha güzel bence. Bence ama yani. Oha falan diyebilirsiniz de. Gerçekten de güzel. Şöyle bir M yirmi dördümüz var. Bu hesabımda bir M yirmi dört desenim vardı galiba. Olmayabilir. Yani silah desenlerine fazla sevinmiyorum arkadaşlar. Çünkü fazla önem vermiyorum. Aynı paraşütteki gibi. Yaldızlı vahşi kedi Scarlet. Scarlet deseni güzel. En azından şu yukarıdakilerle aynı deseni vermemişler. Bir farklı desen vermişler. Neredeydi o? Güzel. Scarlet deseni güzel. Akrep. Hiç yoktan iyidir. Böyle bir emojimiz var burada neşeli. Ne emoji dedim de bu dans arkadaşlar. Yani hiç durmadan devam ediyor. Geçelim buna. Omuz dansı. Bak sonra da dans demişler yani. Dans abi, emoji değil. Yani emojilere de fazla önem vermiyorum arkadaşlar. Ne bu? Anladın. Bu bir emoji mesela. Bilmiyorum neyi anladık ama fazla da güzel bir emoji değil arkadaşlar. Ne yapıyor burada?
Yani buna bakalım. Neymiş bu? Gece yarısı ekolajları maskesi. Şu kafamızdaki bandanayı bir çıkaralım ya. Göremiyoruz maske. Maske güzel. Evet, maskeyi beğendim. Gece yarısı ekolajları ceketi. Oo, ceket de güzel. Gece yarısı ekolajları pantolonu. Pantolon bende vardı galiba. Ya da yoktu, bilmiyorum. Bunun bir de ayakkabısı varmış. Aga set güzel ya. Baksanız arkadaşlar. Diyorum yani. Beğendim. Gerçekten beğendim yani. Ne bu? Deri yarışçı kaskı. Kötü. Çift tüylü şapka. Beğenmedim. Hipogrif izci üniforması. Kardeşim zor okuyoruz. Nasıl isimler bunlar? Cips kutusundan sadaklı pantolon. Bunlar nasıl isimler ya? Güçlendirilmiş botlar. Kanlı hemşire şapkası. Kanlı hemşire maskesi. Bu sanki P U B G Mobile'de de vardı bu kıyafet. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen aynen vardı. Doğru. Bundan sonrası zaten arkadaşlar her zaman gördüğümüz şeyler. Bütün kasalarda olan şeyler. Aynen, farklı bir şey yok galiba. Tamam. Şimdi bize verdiği bedava üç tane, e, üç tane miydi? Aynen. Bedava üç tane kasamızı açalım. Şöyle Bismillah diyerekten. Hadi bakalım. Kötü bir şey verdi. Ah be, bunu vereceğini tahmin etmiştim. Kötü dedim ya arkadaşlar. Gider kötüyü verir zaten. Şöyle ikinciye geçelim. Hadi bakalım. Oy, Allah Allah, destansı bir şey verdi. Aga ya. Ben de diyorum herhalde bir tane şey verecek. Emojiyi beğenmedim. Yani beğenmediğim şeyleri veriyor şu an arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Vay şerefsiz.
Neredeydi bu emoji? Buydu değil mi? Bu ne abi? Yani şimdi fazla da kötülemek istemiyorum. Bu çıkınca sevinen arkadaşlarımız da vardır. Ha, güzel de bir dans da değil yani. Üzüldüm yani. Ve sonuncuya geçelim arkadaşlar. Yine destansı bir şey. Yine mi emoji verecek? Aga kaskı verdi ya.
Ben bunu izleyemem. Yok kardeşim, vallahi yüreğim kaldırmaz ya. Yok ya.
Arkadaşlar şaka mı bu ya? Harbiden kaskı verdi. Bak şimdi şu kaskı biraz biraz daha inceler miyiz bu kaskı arkadaşlar? Bilmiyorum, ben destansılarda şanslı mıyım yoksa oyun mu destansıyı çok rahat veriyor bilmiyorum ki.
P U B G Mobile'de arkadaşlar bana destansı çıkması yani imkansızdı. Bir kere malzeme sandığından yan hesabıma kalıcı bir destansı çıkarmıştım. Binde bir o da. Kask güzel. İkiye bir, bir de bire bakalım. Yani bir de birinci seviye bir kaskım olsaydı. Kask desenim. Kask deseni güzel. Şimdi altmış yedi tane jetonum var. Arkadaşlar keşke canlı yayın yapıp size yo-, sorsaydım yani kullansam mı buradaki jetonlarımı diye bu kasada. Kararsız kaldım. Gerçekten kararsız kaldım yani. Şu an atsam sanki bana bir daha bir destansı, bir daha bir destansı öge verecekmiş gibi hissediyorum. Ne bileyim, şansımı da çok zorlamak istemiyorum ya. Kasada bir de çıktığında sevineceğim. Vektör var. Keşke vektörü verseydi şu kaskın yerine. En azından vektörde bir desenim olurdu. Çok fazla kullanıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Bilemedim. Diğer kasalara bir bakalım bakalım. Böyle açılacak güzel bir şey var mı? Zaten bunları da size tanıtmıştım. Kaç? Aa, bir tane Royal sandığım, bir tane değil, beş tane Royal sandığımız varmış arkadaşlar. Vay be. Bu kıyafetler de yeni gelmiş galiba. Çöl dansçısı başörtüsü. Çöl dansçısı peçesi. Çöl dansçısı kostümü. Yani bu kıyafeti de arkadaşlar ben çıksa da giymem zaten. Renkli şeyleri, klasikte yerimi belli edecek şeyleri giymiyorum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Altın kobra sırt çantası. Altın kobra sırt çantası iki. Altın kobra sırt çantası bir. Bu ne? El bombası, çöl akrebi. Yani burada çıksa sevineceğim bir şey var mı şu an? Üçüncü seviye çanta, ikinci seviye bir. Yani atsam mı bilemedim ya. Ne bu? Kararsızım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aga bu araba da P U B G Mobile'deki bir araba desenine çok benzettim bu araba desenini. Çıksa sevineceğim bir şey var mı? Onu, ona bakıyorum. Bunlar nasıl destansı ya? Bu çıksa üzülürüm ben mesela. Giymeyeceğimi biliyorum çünkü. Vallahi arkadaşlar ne diyorsunuz bilemedim ya. Bak burada da vektör deseni varmış. Şu bana çıkmıştı zaten. Açıyorum ya. Açıyorum arkadaşlar. Şöyle Bismillah diyerekten. Hazır kasa açma videosu yapıyoruz. Kasa tanıtma videosu yapıyoruz. Açalım buradan. Zaten üzülmem arkadaşlar. Fazla da önemsemiyorum yani, bana bir şey çıksa da çıkmasa da ben oyunuma bakıyorum.
Zaten vermiyor gördüğünüz gibi. O kadar fazla destansı var, bir tane bir şey vermiyor yani. Ben buna üzülürsem arkadaşlar, yani en son üzüleceğim şeylerden bir tanesi budur yani. dört tane açtık. Beşinci mi vereceğim? Beşinci de bir şey vermedi gördüğünüz gibi. Ne bu abi? Bu montu kış bitti kardeşim. Kış bitti, mont veriyorsun bize.
Sinan abi.
Yorum yok.
Ma.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tamam. Buna şey harcamayacağım jeton. Kusura bakmasın. Bunu tanıtmıştım arkadaşlar. Başka kasalarımız var mı diye bakıyorum. Buradan bunu çıkarmıştım biliyorsunuz. Başka McLaren şeyi vermiş mi bize? Vermemiş. dört üçte bunlar çıkar mı bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Buradan bir tane bunu açacağım. Güzel bir şey verdi mi? Vermedi. Bir tane de üçlüye, üç jetona, üç jeton hangisiydi? Bunu mu açalım? Bunu açmayacağım. Bu kasadan hiçbir şey beğenmedim çünkü biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bunu üçe mi açıyoruz? Yok. Royal sandığı. Bir tane de buradan açalım. Hadi. Yani altmışta kalsın jetonumuz arkadaşlar. Fazla da zorlamayalım. B P mağazasına da bakalım. B P mağazasında da güzel bir şey yok. Evet arkadaşlar. Size oyunumuza yeni gelen kasanın ismini unuttum. Bakalım, Gölge Yaratığı kasasını tanıttım arkadaşlar. Şöyle şuradan ee, geriye gelelim. Lobide size veda edeyim. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, özellikle like'ınızı, yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Kasayla ilgili bana ne düşündüğünüzü falan söyleyin ya da altmış tane jetonumu orada harcayayım mı onu da söyleyebilirsiniz. Ee, like ve yorum atmayı ve kanalıma abone, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.